Hayatının damla damla akışını izle. Koridora geldik. Q skill'imiz var mı? Var. Ne yapacağız? Minyon'a bir tane auto atak. Swain'e Q. Uuu, E başlamış. Peki. Ne, genelde Q başlarlar ama peki. Adamla Ignite yok değil mi? Ghost var, tamam. Uuu, nice try, nice try. Nice try.
Ally has been slain. An ally has been slain.
Abi bu Diana'ların hepsi niye kasıyor ya? O bana değdi mi? <laughs> What the fuck? Peki. Diana'ların hepsi niye fed oluyor? Kolay bir şampiyon. Güçlü bir şampiyon. Execute etmesi, yani oynaması, iş yapması. Execute'ten kastım o. Yani double buff'lı Swain var karşımızda. Biz kazanıyorduk koridoru. Ta ki adam yenilmezden Triumph artık ne alıyorsa oradan. Hem double buff hem level aldığı için şu an ne yazık ki bu şekilde oynamak zorundayız arkadaşlar. Problem mi? Halledeceğiz. İnşallah halledeceğiz. Flash'ı yok bu adam. Should be dead.
An enemy.
Ah, ben alsam süper olurdu ama yardım et bari canım benim. Negatron pelerini var adamda. Ben bunu kazanmıyor muyum chat? Last Stand'den dolayı.
You have slain an enemy.
Kazanıyormuşum. Hehe. Devam edelim. yüz altı vurmuş Last Stand'im bu arada. Swain'in yaptığı hatayı söyleyebilecek misiniz bana chat? Swain'in yaptığı hatayı söyler misiniz hatayı? Ben olsam W basmazdım. Neden basmayacaksın? LoL oynamak.
Has been slain.
Flash yok, ultisi yok Swain'in. Bak tam minyona auto atak atacakken atıyor skill'leri, gördünüz mü? Mesela tam minyona auto atak atacakken E attığı için dodge'layamıyorum. Çok güzel atıyor. Eline sağlık. Well played. Onun dışında birazcık sıkıntılı yani. Bir tık daha iyi oynanabilir bu oyun. Ama öldün.
You have slain an enemy.
Çünkü flash'ın yok, ultin yok. Ve o canla durursam ben bunu değerlendiririm. Umarım ki Diana bizi öldürmez. Şimdi burayı hard pushlayacağız. <gasps> Ananın ki. Aa, niye öldürmedi? Çünkü ben her zaman senin vurduğun damage'ı emebileceğim Liandry olmadığı için. E skill'im çarpmalı Ghost.
Ally has been slain.
<laughs> O kadar basit ki. Kesemeyeceğim.
Double kill.
Ulan Hecarim. Hayatı bitirdim. Ne güzel oynuyorduk yani oyunu. Oyunu ne güzel oynuyorduk. Hayatımızı bitirdim be Hecarim be. Ah be. Ah be oğlum be.
An enemy
Söylemez. Ben ikinci eşya sanırım uğursuz koruma alacağım. Bu maça. Ölmeyecek çok tank. Hep. Aslında bayağı iyi oynadık ama. Bence. Demonic Embrace. Ayakkabıyı da bitirelim. Sonra Demonic, bir dahaki base'e Demonic bitiririz. Yani bu adam çünkü full tank kasıyor. Bu adam yenilmez oynamıyorum. Hasar vurabilmemin tek yolu bu eşyadan geçiyor yani. Bu eşya vuracak çünkü adamı. Swain'de R yok bu arada. Ama Hecarim çok zayıf ya. Sen ne? Ejder'i de alamadık değil mi?
killing spree. An ally has been slain.
Ejder'i alsaydık bari. Kill de alamadım arkadaşlar. Onların D P S'lerine karşılık veremem maalesef ki. Hayır vereceğiz tabii ki. D P S'lerine karşılık veremem. Hem Diana'nın hem Swain'in D P S'ine karşılık veremem şu an. Nice job. Eline sağlık. Çocuk çok iyi oynuyorsun.
An enemy has been slain. Shut down.
Allah'ım hiçbir kill, hiçbir shutdown bende kalmıyor. Ey. Ey.
Your turret has been destroyed.
Vurmaya devam etse E W ile girip execute'layacağım ama vurmaya devam etmedi senden menzili olmasına rağmen. Uğursuz koruma... Aa, bota geçiyorum. Uğursuz korumaya doğru gidelim. O killer bizde kalsa uğursuz korumayı bitirecektik. Bayağı iyi olacaktı bizim için de. Nice job. Oradan asist geldi. Harika.
An enemy has been slain.
Tamam, bota geçelim hadi. Minyon keselim. Me bot yazalım. Tamam, biraz daha heyecanlı bir maç şu anda, fark ettiniz mi bilmiyorum da. Bak mid lane'e gitmedim. Beynimi kapatıp mid'e gitmedim.
Your team has destroyed a turret. An enemy has been slain.
Kazanabilir mi bunu chat? Ne diyorsunuz? Uğursuz koruma olsa belki kazanırdım da diye evet öldüm ya. Teemo'nun mantarına da bastık.
Slain.
Tamam, uğursuz korumadan sonra kazanacağız. Rylai olduğu için kazandı. Rylai olmasa kazanacaktım. Artık savaşabileceğimi düşünüyorum. Swain'e denelim mi?
You have slain an enemy. Your team has destroyed a turret.
Ha, slow atmaya devam edecek. Öldüm galiba ya. Oh, okay. Oh. Oh, Ezreal nice. Oh. Bakın bir fight'ta beş yüz vurdum eşyayla. İnanılmaz. Ya şu an bu eşya dışında hiçbir şey alamazsın. Bu tamamen durumsal bir eşya arkadaşlar. Bu adam ölmeyecek, bu adam ölmeyecek, bu adam ölmeyecek. Eşya tam olarak hasar vurabileceğimiz tek eşya o. Merhaba Toti, Tito.
An ally has been slain.
Aa, nice.
Rampage.
Ölmese daha tatlı olurdu şey ama.
You have slain an enemy.
Burada mantar var. Mid lane'deki şeyleri alabiliriz aslında. Cehennem maskesi bile olabilir şu an buraya. Sırf Diana artı Swain vardı oyunda. Kimse kesemez. Bir de Teemo da var. Pişik değneği Abyssal Mask bile yapabiliriz şu an. Çok problem değil o da. Kaçacak ya. Ha, atlayamadı.
An enemy has been slain.
Çok güzel kill. Bu, direkt burası Baron kankam Bezat. Aa, ne yaptın? Ne yaptın? <gasps> Ezreal ne yapıyor ya? Reckless mı geldi karşıya? Senin ananı... Nesin lan sen? Bu ne lan? Öldürecek ya. İnanılmaz. Her şeyi tutturuyor. Tak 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 tak. Ne script oğlum, manyak manyak konuşmayın. <laughs> Malphite.
Shut down.
Why did you ult? Eh, sorry. T P botla ne? Bu arada dümdüz Baron'u şöyle almıştık. Malphite <clears throat> bot lane'e T P atmak istedi. Devam edelim. Sayıcı üstüne olsak Ezreal'ın kafasına atlayacaktı Malphite. Kesecektik. Sayıcı eksik olduğumuz için Malphite olmadığı için kafama. Ne var lan? Kankam sorunlu musun? Yani pinglerinin bir anlamı da yok ya. Pinglerin bir anlamı olsa diyeceğim ki ya tamam bunu demek istiyor da ne demek istediğini bile anlamıyorum yani. Tamam en iyisi sensin tamam. Abicim buraya gelsenize. Aa, çok ilginç ya. Vallahi çok ilginç ya.
Been slain. Killing spree. An ally has been slain.
Neden e, Miss Fortune mid lane'de minyon kesmek istedi? Biz burayı iyi kazandık bence buraya. Ne diyorsunuz bilmiyorum ama bayağı bildiğiniz baronu verdik. Verecektik daha doğrusu. Böyle canımı doldururum, geri geliyorum şimdi.
An enemy has been slain.
Ah.
Çok acayip ya. Çok acayip ya. Gerçekten çok acayip. Malphite ne Abyssal Mask kaldı. Çok acayip. Burayı kaybediyor olmamız çok acayip şu an. Hecarim nerede? Hecarim... Bilmiyorum arkadaşlar ya. Yani ben bir yorum yapmak istemiyorum. Hiç sinirlenmeye hiç gerek yok ya. Sinirlenmeye gerek yok arkadaşlar. Dümdüz win, win bu maç, haberiniz olsun ama tamam. Çok güzel bir build'imiz var çünkü. bin beş yüz vurmuş, tek atıyoruz, ölmüyoruz, tanklıyoruz falan. Sıkıntı yok. It's okay, play with me. Bizim çocuklar da tilt oldu Malphite'a. Tilt olmayın, beş ve dört oynayarak yani orada Hecarim R'ye atabilse buraya. Tamam, Abyssal Mask aldık. Ghost'umun gelmesi lazım.
Your turret has been destroyed. Your inhibitor has been destroyed.
Ghost'um yokken takip edebilir miyim Hecarim'i bilmiyorum ya. Ben anlamadım. Bir S S klip atar mısınız? Ne yaptığımı söyler misiniz bana? Yanımda gezi. Tamam, ben tilt etmişim adamı. Okey de ne yaptığımı söyler misiniz bana? Hatırlayan var mı ne yaptığımı? Tamam, ben tilt etmişim adamı belli ki. Benim yanımda geziyor. Ben tilt etmişim de ne oldu anlamadım ben şu an. Kanonu alınca flash mı attı? <laughs> Fight'ın önce kanonu aldın koşup. Ne alaka lan? E ile kamyonu mu çaldın? Kamyon ama bir şey diyeceğim. Vladimir'in kamyonu al... Senna niye alıyor peki şeyleri? Kafama ulti attı az önce. <laughs> Onu da alamadım ben. O kanı da ben aldım. Kudurtalım bakalım. Öldü mü? Swain öldü, tamam.
You have slain an enemy. Your turret.
Ezreal Faker ya. Ezreal Faker olmasa daha kolay olacak da. Bir de o Diana shutdown'ını almak lazım chat ya. Very unlucky momento. Very unlucky momento. Hemen mid lane'deki inhibitor minyonlarını. Hala oyun bitmedi arkadaşlar. Hala oyun bitmedi. Haberiniz olsun. Ben canlı olduğum sürece oyun bitmeyecek. Benim canlı olmam lazım. O minyonları sakın alma. Rabadon almam lazım. Burada bayağı iyi bir para yatıyor. İkisini de alamadım değil mi? <laughs> Ezreal bu arada gerçekten çok ilginç bir adam ya.
Your turret has been destroyed.
İyi oynuyor yani. O anlamda ilginç bir adam. O bot lane'deki tier ikiyi alıp onun için öldü ya bir de worth yani.
An enemy has been slain.
Gerçekten worth. O Hecarim beni görene kadar. Heh.
Enemy has been slain.
Ama hiçbir kill de bende de kalmıyor ya. Rabadon. Hala oyun bitmedi. Sakin olun, arkanıza yaslanın. Varsa çayınız, çekirdeğiniz. Ben bu maçı kazanacağıma inanıyorum. Malphite trollesin veya trollemesin. Ama artık minyon <laughs> alsam iyi olacak gibi gözüküyor. Koş lan, bait at. Hadi lan. Atlat kendine. Hadi lan. Hadi lan. Senin canını yerim ya. Senin canını yerim ya. Senin var ya o... O...
Your inhibitor is respawning soon.
Abi A P'me bakar mısınız? Nasıl bu? Yani... <laughs> Ne dedim ben size? iki K vuracağız dedim değil mi? Rabadon alana kadar. Okey. Uh. altı yüz A P oldum. Can barıma bakın. Now we win. Come. Look me. Look me. <laughs> Look me. Look me. We Baron. Come. Ama gelmeyecek. Malphite. Vay slow'una sıçayım senin. Bunda da, bunda da slow var. Bu kim?
An enemy has been slain.
Ah ölüyorum. King de atamıyorum. Camille yukarıdan oyunu bitiriyor. Base atabilir miyim artık? Kaç kere yandım.
An enemy has been slain. An ally has been slain. Your turret has been destroyed.
Yapacak bir şey yok yani. Camille bunu yapacak. Bunu tutacak kişi ben. Ben tutarım.
To every issue, my and the wrong.
Killing spree. An enemy has been slain.
Çok kötü. E, E'ye bastım da basamadım. My bad. Güzel flash ama. Ultiyi gördünüz mü bilmiyorum ama. Ee, adam hasar yemediğimin de farkındasınız Diana'dan. Adamları kovalarken bu kim? W, okey.
Has been slain.
Kademi alabiliriz bu arada. We can Elder. Very nice, very nice. Hiç görüyorum. Ezreal öldü. G G, bitti maç.
Killing spree.
Bayağı oynamaya başladı. Teemo'yu kesti. Okey.
Shut down.
Tek attı ya çocuğa, yazık.
Hey.
Okay, G G's, well played. Hello. Nice. Baron artı Elder. Baron buff'ı verelim.
Your team has destroyed a turret.
Hala bitti mi bitmedi mi bilmiyorum ya.
Destroyed an inhibitor.
Ama bu build'in çok doğru olduğunu biliyorum bu maçı taşımak için. Onu söyleyebilirim size. Çok spesifik bir build yani bu.
Your team has destroyed a turret. An enemy has been slain.
Oo, doğdular tekrardan.
Rampage.
Aa, Diana doğmamış. Sıkıntı yok. Minyonlara bir buff verelim. Ee, geldi de Rekkles ya. Rekkles sıkıntı yaratıyor bize oyun başından beri. Maalesef sıkıntılı bir durum yani bu. Ama Rekkles öldü. Hiç gerek yok bir şey yapmaya.
Unstoppable.
Ha.
A summoner has disconnected.
Uh. Okey.
Victory!
Evet, plat olmamız gerekiyordu bu maçı kazanınca. Plat olduk arkadaşlar ama Emerald'da oynuyoruz zaten biliyorsunuz. Evet, plat olduk. Az kaldı, az kaldı. Çok az kaldı Master'a. Evet, O A P'den de can kazanıyorum. Aynen öyle Jess. Tam olarak öyle Jess'cim. Doğru bildin. Katlanıyor onlar birbirleriyle senkron şey oluyor. Hmm. Demonic artı Rabadon birbirleriyle senkronize oluyorlar.
Nice. Archelaus plat olurken neredeydin? Neredeydin Archelaus plat, plat olurken? Burada olanlar buradayım yazsın.
Wonderful.
<laughs> Çiftlik atla, atlattırmıyor yok. <laughs> Eee buradaydım. Oo, Archelaus plat oldu. Wow. Peak update. Oh. Nice. Nice, nice, nice. Gayet ilginç bir maçtı. Bu YouTube'a atılır mı acaba? Serinin bu zamanla gelecek de bu. Bu atılır mı seri olarak ya? Itemization soracaklar abi, bu eşyaları niye alın diyecekler. Çok da öğretici bir yap yapabildiğimi düşünmüyorum ya.
Mükemmel.
Çok da öğretici olmadı bence. Bence bunu ayrı bir video olarak atabilirim.